Kıbrıs Türk halkına altmış iki yıl hizmet veren Doktor Ali Niyazi Fikret unutulmadı. Sağlık Turizmi Konseyi Tıp Bayramı dolayısıyla Kıbrıs'ın ilk Türk kulak burun boğaz doktoru Ali Niyazi Fikret'i ziyaret ederek plaket takdim etti.
Sağlık Turizmi Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Kıbrıs Türk halkına altmış iki yıl hizmet veren Doktor Ali Niyazi Fikret, Tıp Haftası dolayısıyla ziyaret edildi. Ziyarette Kıbrıs'ın ilk Türk kulak burun boğaz doktoru Ali Niyazi Fikret'e plaket de verildi. Ziyarette konuşan Konsey Başkanı Doktor Ahmet Savaşan, Doktor Ali Niyazi Fikret'in Kıbrıs Türk halkına doktor, T M T C ve Milli Eğitim Bakanı olarak unutulmayacak hizmetler verdiğini söyleyerek kendisinin kişiliğiyle tıp dünyası için kıymetli bir rol model olduğunu belirtti. Sağlık Turizmi Konseyi yetkililerinin kendisine yaptığı ziyaretten duyduğu mutluluğu dile getiren Doktor Ali Niyazi Fikret de, hekimlikte iyi eğitimin, kendini her zaman yenilemenin ve insan sevgisinin önemli olduğunu belirtti.